Sayın Baydemir, Urfalılarla yaptığımız görüşmelerde birkaç problem noktası ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi trafik yoğunluğu ve yolların yetersizliği. Eğer seçilirseniz buna dair çözüm önerileriniz veya çalışmalarınız, yapacağınız çalışmalar neler?
Her şeyden önce ulaşım sorunu bir planlama sorunudur. Bir kentsel planlama sorunudur. Her şeyden önce trafik sorunu bir ulaşım master planı sorunudur. Ulaşım master planıyla imar master planını eş zamanlı bir planlama perspektifiyle hayata geçireceğiz. Kentin tüm dinamikleri gerek ulaşım master planının oluşturulmasında ve gerekse imar master planının oluşturulmasında mutlaka sürecin içerisine dahil kılacağız. Şu anda üzerine çalışmış olduğumuz temel husus kimi ana arterlerimizin genişletilmesi. Ama aynı zamanda metrobüs sistemi, hafif raylı sistem ve kimi yerlerde de nostaljik tramvayla adeta kentin en ücra köşesiyle kentin en yoğun köşesini bir arada birbirine ulaşılabilir hale getireceğiz.
Şehir bizde tek merkezli. Abide ile Halepli Bahçe arasına sıkışmış vaziyette. İmar planlarımız çok başlılık arz ediyor. Bir 1/100 binlik planımız var. Karaköprü Belediye'mizin planı var. Urfa Belediye'mizin yaptığı planlar var. Metropolitan Planlama Merkezi'nde öncelikli olarak bu planların gözden geçirilmesini sağlayacağız. Çünkü orada çok ciddi hatalar olduğunu gördük. 50 metrelik yollar 20 metrelik 25 metrelik yollara bağlanıyor ki onun taşıması mümkün değil. Bunun yanında alternatif yollar, alt geçitler, özellikle otobandan başlayarak doğudaki Sırrın kavşağımıza kadar 5-6 tane alt geçit, dal geçler ve çok katlı alt geçitler yapacağız. Çevik kuvvette 3 katlı, Sırrın kavşağında ve Akçakale kavşağında üst geçitler yapacağız. Yine bundan hareketle bizim çevre yolumuzun kuzeybatısında tamamlanmayan bir bölüm vardı. Burası karayolları ağında değildi. Hemen biz bu uyarıdan sonra uzmanların süratle bakanlığımızla temaslara geçtik. Çok şükür buradan bütün Urfalılara duyuruyorum. O bölümün karayolları ağına aldırmayı başardık.
Öne çıkan problemlerden bir tanesi de elektrik kesintileri. Urfalılar elektrik kesintilerinden şikayetçi. Belediyelerin çalışma alanına girmese de sizin bu konuya ilişkin söyleyecekleriniz neler?
Temel sorun Urfa'mız Türkiye elektrik enerjisinin %26'sını üretiyor.
%26 elektrik enerjisi üreten Urfa, ilçelerinden kent merkezine ve yoğunluklu olarak da kırsal kesimde köylerde günde 10 saate varan elektrik kesintileriyle karşılaşıyor. Urfa halkının ana kent belediyesi olarak avukatlığını yapacağız. Her şeyden önce merkezi hükümet nezdinde, kamuoyu nezdinde Urfa dinamiklerini de yanımıza alarak elektrik kesintilerinin tek bir saniye dahi olmaması konusunda var gücümüzle mücadele yürüteceğiz.
Elektrik şu anda bizim en çok sıkıntı yaşadığımız, halkımıza karşı mahcup olduğumuz alan. Çünkü özelleştirildi. Her ne kadar şu anda elektriğin ücretinin %59'unu devlet ödüyorsa da şirket %41'leri toplayamadığından çok sıkıntı yaşıyoruz. Bununla ilgili benim çok ciddi girişimlerim var. Bu haftaki Bakanlar Kurulu'na bu konu taşındı. Bildiğim kadarıyla Sayın Başbakanımız talimat verdi. İnşallah elektrik sorununun çözümünde çok önemli adımlar atılacak.
Bir diğer problem ise konut kiraları, ev fiyatları. Buna dair neler söylemek istersiniz?
Anakent Belediyesi olarak TMMOB'u sürecin içerisine dahil etmek kaydıyla imar master planını, 1/100.000 çevre planını, 25.000, 5.000, binlik 18 planlarını aynı anda uygulayacağız. Ve planlamayı götürmüş olduğumuz geniş kıraç alanlar, tarım alanı ve özellikle de fıstık bahçeleri, sulanabilir tarım alanları mutlak surette planlama perspektifimizde korunacaktır. Bununla birlikte tarıma elverişsiz alanda oluşturacağımız planlamayla altyapısını da aynı anda götürmek suretiyle gelecek olan arsa talebini çok rahat bir şekilde kat be kat karşılayacak bir arsa arzını sunduğumuzda fiyatlar kendiliğinden düşecektir.
Ben o konuya kafa yora yora en son şunu buldum ki tuttu bu. Bizim üniversitemizin arazisi çok geniş. 27 bin dekar diye biliyorum. Biraz değişebilir. Rektör beyle görüştüm. Dedim orada bize 10 bin dönüm bir yeri ifraz edelim. Orada bir özel okullar, yurtlar bölümü yapalım. Konut alanı yapalım. Burada bir uydu kent olsun. Hastanemiz bitiyor. Dolayısıyla halk otobüsleri vesaire de oraya gitmek için bizden talepte bulunsun. Cazibe haline gelsin dedim. Bunun çalışmasını rektörümüz yapıyor. Dün kendisiyle tekrar görüştüm. Aynı şekilde aynı bölgede hipodrom da kaderine terk edilmiş gibi. Dün orayı da ziyaret ettim. Haftada 2 gün 3 gün yarış oluyor. 1-2 bin kişilik bir sirkülasyon var. Aynı hatta trafiği de çözmüş olacağız. Oralarda konut alanı yaparak hem üniversite öğretim üyelerinin hem de diğer vatandaşların orada oluşturulacak cazibe merkeziyle meskene kavuşmasını sağlayacağız.